Selamlar efendim. Hoş geldiniz. İşte beklediğiniz oyun geri döndü. Meğersem ne kadar seviyormuşsunuz bu seriyi. Bir ay atmadım, yer yerinden oynadı. Her videonun altında Skyrim bitti mi? Skyrim niye gelmiyor? Çekmiyor muyuz? Patladık mı? Niye böyle yapıyorsun? Allah senin gibi yorumlar vardı. Arkadaşlar ben öyle Skyrim'ı bitti demeden bitirmem. Yani biraz ara vermiş olabilirim. Çünkü genel olarak bakarsanız kanala bir ara vermiştik. Başka oynadığım online oyunlar vardı. Cart vardı, Curt vardı. Biraz böyle hani ufak tefek sorunlarım vardı. Hepsinden yavaş yavaş kurtuldum. Hala kanalda yarım kalan bazı seriler var. Onları tamamlayacağız. Conan gibi, işte diğer seriler gibi. Yani yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu benim işim değil, bu benim hobim. Ve hobinizi keyif aldığınız zaman yaparsınız. Aynen öyle yani sonuçta şey peşinde değiliz burada. Hani para kazanacağız, her videoyu atacağım, her yeni çıkan oyunu atacağım, para kazanacağım, hyper'ı kapacağım, 15 bölümde bitireceğim. Ben böyle biri olmadığımı zaten biliyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok. Daha fazla uzatmayayım lafı, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pazar günü size yetişsin diye biraz geç saatte çekiyorum. Yarım saatlik bölüm var kafamda. Böyle hani seri devam ediyor arkadaşlar, buradayız demek babında yarım saatlik bölüm çekmeyi planlıyorum. Bir dakika sonra konuşarak gittim. Serimiz devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yakışıklı Tholdar kaldığı yerden devam ediyor ve Tholdar ve ekibi. Bir Redguard, bir kedi, bir de karakuru elfimiz var. Evet. Böyle manyak bir beşliyiz. Kaçlıyız lan? Dörtlüyüz. Her neyse. Girerken kafamda hiçbir şey yoktu. Tamamen doğaçlama ilerleyeceğiz bu arada. Tamam. <clears throat> Kitap götür. Not oku. Derin kolu bundan ya şu var değil mi? Bu uzun sürer. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Keşfe devam edelim abi. <clears throat> Biz keşfe devam edelim. Burayı temizlemiştik. Cadı vardı. Burayı temizlemiştik. Bakayım. Aynen. Çok güzel. Pazar pazar bir Skyrim havası yok mu peki? Tabii ki var. Ama dediğim gibi biraz kısa tutacağım. Hafta sonu ufak tefek birkaç işim vardı. Erken bitiremediğim için maalesef geç saate çekiyorum. Ama dedim ki bugün Skyrim gelecek kardeşim. Yeter artık dedim. O yüzden yarım saatte olsa gelmesi bence her şeyden daha önemli. Siz halledersiniz artık onları değil mi? Peki Ryder'ım sen aşağıda ne yapıyorsun biz buradayken? Ben ellemiyorum. Artık bu saatten sonra kurtla köpekle de ben dövüşeceksem. Of, ihtiyar yine bombalıyor bu arada.
İhtiyar yine bombalıyor Gençtreise. Ya bir okçu mu? Geri tamam. Bir oğlunu ihtiyar. Kaç bin yaşında Allah bilir adam. Bombacı abi. Aha. What is it? Dragons? Oo, selamlar. Maceracılar.
Ay.
Ay.
Hmm?
Senden de tık çıkmadı. Sizin şefiniz kim?
All right then.
Sen misin?
Speak quickly, if you must.
Tamam.
Speak quickly, if you must.
Hızlı konuş benimle diyor. İşimiz var diyor. Nereye gidiyorsunuz? Ejderha kısmıysa ben temizledim orayı. Neyse. Burada bir mağara var. Ne mağarası? Ha, o mağara şey mağarası arkadaşlar. Dawnguard DLC ile alakalı. Bizi aşar. Evet, Dawnguard DLC'nin mağarası orası. Orası bizi aşar. Şurada bir kale gördüm aslında. Kaleyi keşfedebilirim. Buradan amacım yavaş yavaş derin korup. Ha, şurada da görevimiz var. Ejder Köprüsü yamacındaki lideri öldürecektik değil mi? Peki Kırıkkule ile bir işimiz var mı? Aslında görevler geliyor aklıma. Yavaş yavaş görevler geliyor aklıma.
I don't know what persuaded you to assist me when we met in Dawnstar, but I'm glad you did.
Ya Erandur sana karşı dürüst olayım mı? Kardeş yapılacak görev arıyorduk. Sen vardın. Ne yapalım şimdi? <laughs> Ne yapalım oğlum? Görev yok oyunda. Yani görev var da. Hani biz çok yapmıyoruz. Bakın. Eski bir kale kalıntısı. Ne fırtına pelerinler ne de şeyler, imparatorluk buraya ulaşmamış gibi görünüyor.
There's a cave. Tread carefully.
Mağara değil lan, kale kalıntısı. Ya ihtiyar. Gözünü seveyim, abimin için ettin ya. Ne diyorsunuz, bakmaya değer mi? Anlıyorum sizi. O zaman bakacağız. Ne olduğunu bilmiyorum buranın. Okay. Let's do this shit. <clears throat> Keşif ede ede gidiyoruz. Görevler aklıma yavaş yavaş geliyor. Onları da yapacağız abi. Yavaş yavaş. Ooh, so creepy. Tetikte olun, burasının görünüşü hiç hoşuma gitmedi. Holy shit. What the fuck is this? Ne oluyor lan?
Burası ne böyle macera perest?
That was a close one.
Farkındayım. Ney bu sorun?
I don't know, but this place is full of them. Everyone I've encountered has been enchanted or the like. Look, I'm getting out of here. Normally spiders make my skin crawl, but magic spiders? <laughs>
Tamam, biz halledelim o zaman. Oo, kesinlikle halledelim. What the fuck? Aa, lootlayınca alev alıyorlar. Çok denişik. Şöyle bir tek yeme hilesine girelim. Bu hileye girince tek yiyorsunuz arkadaşlar. Dur lan bir dakika. Benim klavyem bozuk bu arada. Yo, değilmiş. Değilmiş tamam. Tamamdır. Örümcek korkusu olanlar kusura bakmayın. Bazılarınız biliyorum Skyrim'deki örümceklerden falan tiksiniyor. Ben de şu çiyanlardan tiksiniyorum mesela. Öyle geliyorlar ya üzerinize kırk ayak tipliler. Ben de onlardan tiksiniyorum. Ne yalan söyleyeyim. Okey. Sanırım bir çeşit deney. Aa, Yakut'u alınca içinden güçsüzleşiyorlar. Sanırsam bir çeşit deney yapılıyor burada.
I've been enjoying this journey with you. Not for the wealth we accumulate, but just being able to carry Mara's will to every corner of Skyrim.
Ne saçma bir şey lan bu. Okay, şimdi. Bir dakika. Ben değil. Böyle yapsam. Olmadı. Kaldırınca. Tamam. Olmadı. Girsem. Hiç olmadı. Sen kalk. Sen git bakayım. Aa, olmadı. Sen git bakayım. Sen gel geri. Ha? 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 Yok, olmadı. Sen geri git. Sen geri gel bir de.
Ne kadar saçma bir şey bu ya. Hepsiniz gelin lan. Yo. Ha. Sen git. Sen git. Evet. Oldu mu? Yok. Sen geri gel. Tamam. Şimdi ilk kapıyı açmamız lazım. Bence bu. Git bakayım ileri. Ne kadar saçma bir şey bu ya. Tamam. Kal böyle. Beni... Sen git. Abi arkayı hiç açamadık ki. Bence hepsinin açılması lazım arkanın açılması için, değil mi? Mantıklı. Hangi kombinasyonu denemedik abi? Şöyle denemedik. Peki. Oğlum şeyini anlayamadım ki. Mantığını anlayamadım ki. Tamam. Şöyle denedik mi? O hiç değil. Sen gel. Sen git. Sen gel. Ha. Ha. Burada tek akıl yürüten biri. Yardımcı olsanıza be. 30 dakikalık bölümde bunu kastetmemiştim ya. Oğlum nasıl açılacak lan bu? Hiçbir ipucu göremedim arkadaşlar. Siz gördüyseniz affola, yapacak bir şey yok. Ya çekilir misin oradan? Aha! Hah! Yaptım ben bunu daha önce. Ben bunu daha önce yaptım. Neyse. Bence oyun kıyak geçti bu arada. Ulan dedi senden bir bok olmaz. Al böyle ha böyle ha böyle dedi. Oyun kıyak geçti. Ben size bir şey diyeyim mi? Nasıl bir cehenneme girdik ya. Peki. Karmaşık. Gök kubbe. Skyrim'in kedileri. Kuzeyliler ayaklanır. Yakut. Shit. Felç atıyor.
As. Ne oluyor be? Koru bizi ihtiyar. Bu büyülerden anca sen anlarsın. Ne var lan burada? Oh, para. Saklamak da bir strateji. Hayatta kalma stratejisi. Aha. Yemekte bir oyun. Okudum. Tamam. Önemli olanı okuduk. Çocuklar bu taraftan gelin. Shit. Bayanlar önden. Oy. Guys. Millet şey nerede? Raya nerede? Ha burada. Oğlum ne çarpıyor lan beni burada? Ha, ihtiyar felç oldu. Shield wall. Çalışmıyormuş. Allah. Allah. Allah bir daha yedim. İhtiyara bir yardım etsek gençler. Adam tek başına savaşıyor ya.
Yes, my
Raya. Hadi kuzum. Saldır nerede ya?
No, not possible.
Aa gitmiyorlar. E ben tek mi savaşacağım bunlarla? Hepinizin mi örümcek korkusu var lan? Sıçtık abi ya. Ya hak! Doşlata doşlata. Ah be, öldüm mü? Yok. Bu olur zaten ben tek başıma girersem. Sanırım bakta kaldık. Vallahi ihtiyar ben bakta kaldım, haberin olsun. Öldüm mü? Öldüm galiba. Teşekkür ederim ya. 4 kişiyiz ve bir şeyi doğrultamıyoruz abi. Vallahi teşekkür ediyorum size. Çok çok güzeldi gerçekten. Çok güzeldi. Evet. Çok güzeldi. Ben sizi oraya sokmasını bilirim ama. Oraya gireceksiniz abi. Tamam mı? Oraya gireceksiniz. Yallah. Hah. Yo hok! Siz kim lan? Ya! Hayır, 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 hayır. Öldüm galiba. Ah, fuck.
Shit. Bu gitti. Bu gitti. Oyna. Damn spiders. Ya dur leveline. Tövbe tövbe. Nereye gitti lan o? Okay, okay. We got this, we got this. Okay. Daha var ya. Tamam. Güzel ama kastık bu arada hani. Siz söyleyin mücevher. Güzel. Örümcek ağlarının 4K olduğundan bahsetmiş miydim? Ya. Geçidi açtım. Devam edelim. Bu ne lan? Ormancı baltası, fener. Arkada bir şey unutmuş muyuz diye bakıyorum. Unutmamışız. O zaman let's go. İnsan bu. Merhaba. Sen kimdin be? Aha. Önemli bir şey. Peki. Tamam. Olur. What the f... Okay. Evet, normal örümcekleri şeye dönüştürüyorlar arkadaşlar. Büyülü örümceğe dönüştürüyorlar. Kesin Thalmor'un işi. Damn Thalmor. Anahtarla açtık. Peki burası? Aa, asıl mekan. Oy, yur, çarptı. Oy, sanırım boss'unu bulduk. Evet. Oho, Sith Lord'um var orada. Abi ne oluyor? Ya hak. Damn.
Av. Av. Büyü direnci var mı abi? Sağlık basarız da bana bir büyü direnci lazım. Tamam, 60 saniye, Allah ne verdiyse. Nice. İşte bu kadar. Düşünsenize bunların Skyrim sokaklarında dolaştıklarını. 600 çok güzel para. Gerçekten acayipti. Yumurtaları. Örümcek yumurtaların hepsini alalım.
I've seen my share of black magic. That's all in the past now.
Vallahi ihtiyar kara büyü mara büyü bilmiyorum ama bunlar iç savaşın içinden geçerdi. Bence şu an Skyrim halkını görünmeden çok büyük bir yardım ettik. Bu kahramanlığımızı yazacak bir ozanımız yanımızda yok maalesef. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Şurası çıkış mı acaba? Bakalım. Ha. Işık tozu mu lan o? Bunlar da önemli olabiliyor. Alalım. Efsun. İhtiyar.
What?
Yes, my Thane. Do you need something?
Will do.
Versin.
That it?
Raya.
Khajiit guards your back.
Let's get going.
Nasılsın?
Of course, Thane. How can I be of service?
Ya Thane demesen hani bana Tholdar diyebilirsin. Nice.
Let's go.
Ooh, nice. I like it. You like it? I think you like it too. Okay. Tamam. Güzeldi, hoştu. Biraz para kastık. Savaştık. Bunlar büyük ihtimal mod da gelmiş arkadaşlar. Ama tamam, tam bizim kalemimizdi yani. Tam bizim kıvamımızdaydılar. Aşırı güçlü değillerdi. Güzel.
Ha çıkış, bir dakika. Daha mı gelmiştik lan? Evet. Yo, bir dakika. Zaten çıkışa indirmiş bizi. Daha bu bulmaca kısmına gelmeden öncesine indirmiş. Tamam. O zaman buradan. Zaten başka da yol kalmadı. Normal girdiğiniz zaman burada ne var? Bana yazabilir misiniz modsuz oynayanlar, daha önce girenler? Acaba ne var? F5 alalım kapıdan çıkmadan da atarsa nereden devam edeceğimizi bilelim. Oo, güzel bir zırh o. Bunu imparatorluk büyücüsü mü? Ya niye savaşta büyü hiç kullanılmıyor bu arada ya? Tamamen şey istemişler onunla. Hani göğüs göğüse çarpışma olsun diye istemişler. Okçular ve işte piyadeler var. Aslında çok saçma ya. Büyü olan bir evrende büyücüler niye imparatorluk büyücüsü olmasın ki? İmparatorluk insanları büyüye de yatkın. İlla imparatorluk insanı da olması gerekiyor. Bretonlar da olabilirdi. Şimdi Ejder Köprüsü yamacı ve Kırık Kule var. Bunlarla ilgili bir görevimiz var mı? Ejder Köprüsü yamacına gidebilirim çünkü. Ejder Köprüsü yamacı yok. Ben yine de gideceğim. Tamam, şöyle yapıyoruz. Ejder Köprüsü yamacına gidiyoruz. Ejder Köprüsü'nde dinleniyoruz. Ondan sonra uzun sürecek bölümümüz olan Derin Koru Palankası'nı bir sonraki bölüme bırakıyoruz. Bence 10 numara. Zaten hava kararıyor. O kampa bir gece baskını uygularız. 10 numara olur.
I've done a lot of questionable things in my life. Serving Vaermina was a horrible mistake, and I hope Mara will forgive me one day.
Nehirden geçeceğiz. Haberiniz olsun. 4 çok durmadan vuruyoruz. Vallahi tertemiz geçtik bu arada ıslanmadan. Nice. Yani burayı temizlemiştik. Oh shit. This is not good. Savaş pozisyonları. Damn. Hayır, yapabileceğim en iyisi bu. Dumbass.
O kafa bana lazım. Tutun o kafayı. Ne koymuşum kafaya be. Ama kafası nasıl güzel. <laughs> Yerinde oldu bence bu. Tamam, kampta başka kimse yok. Türünün son örneğiymiş bu. Nice. Aynı yeri bir daha temizlemek istemiyordum zaten. O kamp tepede mi acaba? Bir şey diyeyim mi? O kamp bence tepede. Bence şuradan çıkalım. Var mı geçebileceğimiz bir şey? Ha, çok güzel. Bu arada bu da bir mod ve bu tarz yerlerde çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi. Yani İnsanlar bir şekilde karşıya geçmenin yolunu bulmuşlar. NPC'ler de o yolu kullanıyor bu arada. Uzakta, şu dağın altında. Gerisini hatırlamıyorum. Sisli dağların ardında mıydı şarkı? Serious dungeon, we must go away. Na, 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 na. Aga be. Benimle birlikte söyleyenler. Aynı duyguları paylaşırız. Sürpriz baskını! Death to the Frostmournes! Skyrim belongs to the Nords! Long live the king! Beşiktaş şampiyon! <laughs> Oh shit. Korkuttu lan beni. Gel. Arkamda biri daha var. Okçulara dikkat edin. That's it. That's all. Okay.
Finding Mara was the greatest moment of my life. I'll never forget the warmth that spread through my heart as we embraced.
Evet, bu kadarmış. Olur, güzel. Skyrim haritaları var. Buraya bakalım bir de. Bir şey çıkmadı. Burada bir yeminli baltası. Senin üzerine bakmıştım zaten. Bir şey yoktu. Okey.
Bunlar burada Ejder Köprüsü'nü gözetliyormuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Of, çok güzel lan. Buradan Ejder Köprüsü'nü gözetliyorlarmış. Büyük ihtimal bilgi toplayıp, çünkü burada biliyorsunuz aynı zamanda şeylerin de konağı, İmparatorun yeni koruyucuları, Yalınlardan sonraki koruyucuların da konağı aynı zamanda burası. Burada konaklıyorlar. Dark Brotherhood'dan hatırlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna gelelim. Evet, kısa bir bölüm oldu ama bu hani geri döndüğümüzü bilin bölümü. Hani kısa tuttum ki herkes bir baksın ne olmuş bu seriye, nasıl gidiyor. Hem ben de yetiştireyim çünkü akşam 5'e geliyor. Bunu akşama kadar yetiştirmek istiyorum. Bir tık kısa tutuyorum ama Allah izin verirse artık pazar günleri kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Daha eğlenceli, daha keyifli görevler bizleri bekliyor olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü beğenileriniz çok önemli. Her şeyden önemlisi beğenileriniz arkadaşlar. Çünkü beğeniler bana para kazandırmıyor ama beni gerçekten şevklendiriyor. Yani yapmama, işte video çekmeme destek olmuş oluyor. Yani diyorum ki beğenilmiş abi, o zaman devamını çekeyim. Daha hevesle çekiyorum. Bunu zaten anlıyorsunuz. Fark ediyorsunuz diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize şimdiden iyi haftalar. Görüşmek üzere.